Evet dostlar, merhabalar. Yakın zamanda bazı Togg kullanıcılarının başına gelmiştir belki enerji sistemi arızası. Şu noktada birazdan e, fotoğrafını sizlerle paylaşacağım. Enerji sistemi arızası, lütfen Togg Care ile bağlantı kurun şeklinde e, bir uyarı alıyoruz. Bu uyarı aldığımızda araç hazır konumuna geçmiyor. E, bekleme modunda kalıyor. Aksesuar moduna kısa süreli geçiyor. Tekrar bekleme moduna geçiyor. Ayağımızı frene basıp tekrar start stop'a basarsak da yine aynı şekilde kısa süreli hazır moda geçip tekrar bekleme moduna geçiyor. Bunun e, bir iki nedeni var arkadaşlar. Bu e, enerji sistemi arızasının nedeni. Öncelikle arkadaşlar e, şuna dikkat etmeniz lazım. Aracınızı şarj ederken e, şarj istasyonunun topraklamasının iyi olması lazım. Yani şöyle ki veya gerilim, gerilimlerin doğru ve düzgün çalışıyor olması lazım. Özellikle arızalı olan istasyonlarda kesinlikle kesinlikle probu arabanıza takmayın arkadaşlar. Arızalı olduğunu biliyorsanız eğer bir de ben deneyim demeyin asla. Yani şarjı her zaman nerede yapıyorsanız orada yapmaya özen gösterin. Sürpriz yerlerde şarj yapmak size belki bu tarz arızaları getiriyor olabilir. Bunun sebebi dediğim gibi ya topraklamanın zayıf olduğu, yetersiz olduğundan ya da gerilim dalgalanmasından dolayı oluyor arkadaşlar. Şimdi burada enerji sistemi arızasını görüyoruz. Aynı zamanda da şu görmüş olduğunuz kontrol paneline girdiğiniz zaman üç çizgiye basıyoruz. Araç, daha sonra sistem bilgileri, daha, daha fazlası kısmına, burada da durum çubuğuna giriyoruz arkadaşlar. Durum çubuğunda buradan akünüzün durumunu önce kontrol edin. yüzde seksen üç benimki dolu. Herhangi bir sorun yok. Şimdi buradan iniyoruz arkadaşlar, buradan aşağıya doğru. Evet. Enerji sistemi arızası aldığınız zaman O B C durumu hatalı yazar. Şarj modu da hatalı yazar arkadaşlar. Şimdi onun fotoğrafını da sizlerle paylaşacağım. Ee, sağlıklı yazması lazım. Şarj durumu da bu şekilde beklemede yazması lazım. Şarja taktığınız zaman arabayı, şarja taktığınız zaman şarja hazırlanıyor yazar. Şarj olur, olurken de şarj diye burada beklemenin yerinde şarj diye yazar. Bunlar her şey normal demek. Eğer enerji sistemi hatası arızası alıyorsanız burada, bu durumda da bu kısım O B C durumu hatalı, şarj modu durumu hatalı yazıyorsa eğer, öncelikle arkadaşlar servisin bize önerdiğine şuraya geliyoruz. Sürüş sistemleri sistemine D T C sıfırla yapıyoruz. Bunu üç defa yapıyoruz arkadaşlar. Sıfırla tamam, sıfırla tamam. Şu an benimki hazırda olduğu için orası aktif değil. İsterseniz normal moda geçeyim. Bekleme moduna geçtiğim zaman burası, hemen tekrar gelelim.
Sıfırlamaya hazır olacak arkadaşlar. Bekleme modundayız şu anda. Evet, şu an geldi, evet. Tam kendini kapattığı için şu an geldi. Evet, D T C sıfırla diyoruz. Bunu üç defa yapıyoruz. Tamam diyoruz. Bir daha yapıyoruz. Tamam diyoruz. Yani şu şekilde evet. Şu an yapmıyorum ben. Hayır diyorum. Evet diyoruz. Sonra tekrar bir daha evet diyoruz. Bunu yaptıktan sonra yeniden başlata geliyoruz arkadaşlar. Yeniden başlata basıyoruz. Aracın bütün ekranları kapanacak. Komple direksiyon ışığı sönecek. Aynı zamanda da buradaki emniyet şey el freni ışığı da sönmesini bekleyin arkadaşlar. Bu söndükten sonra aracı kumandayla bir kere kilitleyin. Kilitleyin. Araç içerisinde bekleyin biraz. Bekledikten sonra tekrar kumandayla aracı açın. Kapıyı manuel olarak açın. Daha sonra start stop'a basın. Bu şekilde aracınıza bir reset atın. Eğer burada kurtarmıyorsa, düzelmiyorsa eğer kesin ve köklü bir çözümü size anlatayım. Bunun için arkadaşlar zaten arabanız bekleme modunda kalır büyük bir ihtimal. Çünkü bekleme modunda e, olur arızaya geçtiği zaman enerji sistemleri arızasında. Bu moddayken aracınız da bu şekildeyken size ihtiyaç arkadaşlar bir tane sekiz dokuz anahtar. Şu şekilde sekiz dokuz bir tane anahtar size ihtiyaç. Bir tane de arkadaşlar bak bunu normalde e, bazı arabaların sigorta kutularına koyarlar. Sigortayı çekmek için, asılmak için. Biliyorsunuz elle asılmak çok zordur. Kare sigortaları, kartuş sigortaları. Bu ataşmanı kullanırız. Bununla birlikte sigortaya takar, çekilir, çeker ve yerinden çıkarırız. Atıksa yenisiyle değiştiririz veya çekip tekrar yerine yerleştiririz. Enerjiyi kesip vermiş oluruz sistemin düzelmesi için. Bu şekilde bir ataşmana ihtiyacınız olabilir arkadaşlar. Şu an aracım e, sinyal veriyor. Stop'a bas diyor. Aksesuara geçelim. Evet, hatta bekle, şeye de geçeyim. Hazıra da geçeyim. Hazır moda da geçtim. Şimdi hazır modda, benimki hazır moddan mı? Yani uyarı vermesin diye yapıyorum. Ee, siz bekleme modundayken bu iki ekipmanı yanınızda hazır ettiniz arkadaşlar. Bundan sonra yapacağınız işlem, araçtan iniyorsunuz. Kapıyı açıyorsunuz. Şu taraftaki hemen kaputu, ön kaputu açma kolunu asılıyorsunuz arkadaşlar. Bunu asıldıktan sonra hemen aracın ön tarafına doğru gelelim. Aracın ön tarafına şöyle şu şekilde geldik. Şuradaki kilidi sola doğru çekiyoruz. Sola doğru çekiyoruz ve bunu kaldırıyoruz arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar anahtar bize nerede lazım olacak onu anlatayım size. Anahtar bize arkadaşlar, ben söktüm normalde. Şuralarda bakın, tamam mı? sekiz anahtar var bu şekilde. Bu, bu anahtarları sökmeniz lazım buraları. Bir, birincisi, ikincisi burada, üçüncüsü burada ve dördüncüsü burada arkadaşlar. Dört tanesini söküyorsunuz. Bunu söktükten sonra vidaları ve anahtarları cebinize koyun. Daha sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Şu kısmı şu şekilde kaldırıyoruz. Şurayı şu şekilde kaldırdık. Şimdi arkadaşlar bunun fotoğrafını size de atacağım. Bakın şurada şu gözüken, şu gözüken netleştireyim biraz daha. Evet. Şu gözüken tam ortadaki kapağı arkadaşlar sökmemiz lazım. Bunu sökmemiz için videoda işaretleri koyacağım. Sağda ve solda, solda ve sağda iki tane pim var. O pimi elinizle bastırıyorsunuz ve bu kapağı yukarıya doğru kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Biraz bu kapakta conta var. Conta olduğu için biraz zor kalkar ama kaldırabilirsiniz rahat bir şekilde. Biraz sağa sola hareket ettirerek kaldırıyorsunuz. Kaldırdıktan sonra arkadaşlar şimdi geçelim arabaya. Arabada anlatmaya devam edeyim ben. O sigorta kutusunu kaldırdıktan sonra yapacağınız işlemi anlatayım. Bunu biraz daha sesli ortam olsun diye araç içinde anlatıyorum. Arkadaşlar resimde görmüş olduğunuz gibi üç tane sigortamız var arkadaşlar. Bu üç tane sigortamızdan öncelikle on amper sigortayı çekiyoruz arkadaşlar. Ataşman sistemi vasıtasıyla çekiyoruz. Yalnız iyice çıkarmayın. Yani daha doğrusu çıkarın ama yerinden kaybetmeyin. Yani hemen çok e, yukarıya kaldırırsanız veya sağa sola e, oynatırsanız tekrar takmakta zorlanırsınız. O yüzden şöyle hafiften yukarıya doğru kaldırın. Kaldırdıktan sonra arkadaşlar tekrar tekrar o sigortayı yerine takıyoruz. Bakın on amperlik sigortayı bir kere çekiyoruz. Çektik. Enerjiyi kestik. Hemen tekrar takıyoruz. Tekrar bir daha çekiyoruz. Tekrar bir daha takıyoruz. on amperlik sigortayı iki kez yapıyoruz arkadaşlar. Sonrasında on on beş on beş amperlik sigortaya geliyoruz arkadaşlar. Çekiyoruz. Biraz bekliyoruz. Tekrar takıyoruz. on amper, on on beş pardon on, on beş amper dedim herhalde değil mi? Yanlış söylemedim. on amperliği iki defa yaptık. Ondan sonra on beş amperlik sigortayı çekiyoruz. Tekrar yerine takıyoruz. O da bitti. Daha sonra aşağıya iniyoruz arkadaşlar. iki amperin altındaki beş amperlik sigortayı çekiyoruz ve tekrar yerine takıyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra üst taraftaki kapağı, plastik kapağı yerine güzelce oturtun arkadaşlar. Sağında ve solundaki tırnaklar vardır. O tırnakları bastırın ve yerine böyle hafif de oynatarak oturtun. İşleminiz burada bitmiştir. Öncelikle hemen kaput açıkken gelin arkadaşlar şu kısma, şu kısma gelin.
Araçlar kısmına. Daha sonra sistem bilgisi, daha fazlası. Şu kısımda burada hatalı yazıyordu ya ikisi de. Her ikisi de hatalı da yazıyordu. Burayı, burayı sağlıklı, O C B durumu sağlıklı, şarj modu beklemede yazıyorsa eğer arkadaşlar işlem tamamdır. Sizin buradaki hatanızı sildi. Yani aracınızı bir saat uyutmanıza gerek kalmadan hatayı ortadan kaldırdı. Aracınız hazır moda geçer, aksesuara geçer. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Şimdi gelelim bundan sonra yaptıktan sonra eğer şöyle bir müsait bir zamanınız varsa eğer tekrar şu kısma gelip, daha doğrusu bu kısma gelip bu D T C sıfırla üç defa dedikten sonra tekrar e, yeniden başlat deyin. Böylece aracın e, beynindeki, hafızasındaki bütün e, arıza kayıtlarını silin. Daha sonra aracı bir öncekinde anlattığım gibi yeniden açtığınız anda aracınızdaki eskideki kayıtları da hataları da silmiş olacak. Böylece bir kez daha bu enerji sistemi arızasıyla karşılaşmıyorum. Tabi bunlar arkadaşlar ben öneri tavsiye niteliğinde sizlere anlatıyorum. Yapıp yapmamak sizin kendi şeyinizde. Yani şu olmasın ya işte ben yaptım ama işte bir sorun oldu, bir sıkıntı oldu. Ben yaptım, problem olmadı. Ben de size tavsiye niteliğinde anlatıyorum. Yolda kaldığınız zaman e, Togg e, servisini e, aradığınız zaman, beklediğiniz zaman ki zaman kayıplarını düşünün. Bunları beklemek istemiyorsanız bunları yapabilirsiniz arkadaşlar gönül rahatlığıyla. Ben şimdi bu işlemleri yaptım arkadaşlar. Anlattığım şeyleri yaptıktan sonra her şey düzelmiş oldu. Şu an ben kendi e, panomda da e, topraklamamı tekrar ölçeceğim. Gerilimlerimi tekrar ölçeceğim. İhtiyaç duymam halinde yeniden topraklama kazığıdır vesairedir yapacağım arkadaşlar. Yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah e, bu video sizlere faydalı olur. Herkese sağlıklı, kazasız, belasız sürüşler diliyorum. Hoşça kalın.